Evet.
Milföyden tuzlu hamur ya. Tatlı olur mu?
Evet.
Hiç duydunuz mu? Duymadınız.
Çok severim aslında ben tatlı tuzlu tatları.
Bir deneyelim bakalım yapabilecek miyiz?
Hadi deneyelim. Peki efendim.
Milföy hamurundan samsa tatlısı yapacağız. Peki malzemeleri söyleyek mi?
Milföy hamurundan samsa tatlısı. Buyurun.
Malzemeleri söyleyek mi?
Söyleyelim.
Söyleyelim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi toz fındık, toz ceviz, Hindistan cevizi.
Evet. Oh.
Aslında evinizde ne varsa her yer fıstığı, çam fıstığı, bunu güzel karıştıralım.
Bir yumurta.
Yumurtanın akıyla bir tane daha ayıralım biraz istersen. Şöyle karıştıracağım. Dur göster. Sen bu içi başka bir şey yapmıyoruz. İç harcını harc yapacağız. Hazır.
İç harcı hazır mı şu anda samsa tatlısının?
Görmüş olduğunuz gibi. Hazır. Hazır. Ha biraz da tarçın.
Tarçın. Çok yakışır.
Çok güzel tat verir o da. Çok güzel kokuyor. Biraz karıştıralım. Şimdi milföy hamurlarımız hazır.
Ay ne kadar hızlısınız.
Şöyle.
Mutfakta bu kadar hızlı birini görmemiştim uzun zamandır.
Ya arkadaşlar diyor çabuk ol çabuk ol, ne yapayım? <laughs> Bir sürü şey yapacağız.
Harika.
Aa, karıştırıyoruz biraz ama kusura bakmayın.
Estağfurullah efendim.
Tabii bir 10-15 dakika önce çıkaralım da biraz salsın, yoksa saramayız.
Evet.
Evet, bu da önemli. Yani bütün püf noktalarını söylüyoruz. Kendine iyi bak.
Çok önemli. Kendimize iyi bakıyoruz.
Kendimize iyi bakalım.
<laughs>
Hocalar seçmece vallahi, hepsi birbirinden ilginç.
Teşekkür ederiz.
Çok ilginç.
Takip ediyorsunuz.
Biz de ediyoruz.
Harika.
Bursa'ya geliyormuşsunuz.
Bursa'ya da geliyoruz. Her yere geliriz.
Artık bize gelirsiniz yani.
Gelmez miyim? Vallahi gelirim.
Bursa'da gidiyorum dedim sizin programınıza. Herkes artık resim istiyor. Bilmem selamlar istiyorlar.
Tabii. Selamlar gönderiyoruz buradan.
Şöyle yumuşaklığını şey yapıyorum.
Tamam.
Herhalde hazır. Çok hızlı bir şekilde yapacağım ve maksat tatlının tabii şerbetlemesi var. Normal şekerli bir tatlı bu.
Tabii.
Tabii.
Samsa tatlısı.
Samsa. Yumurtamız nerede? Ha, burada. Şöyle ucunu biraz yapıştırıyorum yumurtayla.
Samsa hangi yörenin tatlısıdır?
Nasıl? Samsa. Bak onu bilmiyorum vallahi. Nerenin? Biliyor musun?
Hangi yörenin tatlısıdır?
Ben Erzurumluyum da oraya değil değil mi?
Benim edebiyat hocam, evet, aynen.
He? Nerenin? O mu soruyor acaba?
Tarih hocam, aynen Şahin Bey samsa tatlısı yapardı.
Nerenin acaba?
Ve bize onu derste anlatırdı.
Nereninmiş acaba? Balkan yöresi mi acaba? Nerenin?
Şimdi hemen gelecek onun bilgisi. Samsa tatlısı hangi yöreye aittir?
Hakikaten bilmiyorum bak.
Evet, ben de unutmuşum.
Yaptığımız tatlıyı bilmiyorum.
Sevgili Şahin hocama buradan Şahin Ayhan'a sevgilerimi gönderiyorum.
Belki işte tepsimiz nerede? Şahin hocam biliyorsa zaten söyler herhalde.
Evet.
Unuttuk bizlerin ne olduğunu. Fakat güzel bir tatlı. Milföy hamurundan.
Isparta, Isparta. Evet, aynen.
Aa, Isparta mı?
Evet, evet.
Ha, Isparta.
Şahin Ünal, Ayhan Ünal çok değerli hocalarımdır. Konservatuvardan Edebiyat ve tarih öğretmenlerimizdi.
Ha,
Çok sevgiler, selamlar gönderiyorum buradan.
biz de selam söyleyeyim. Aslında bu tatlıya lezzet katan bir de şu kuru incir var ya, onu da böyle iyice böyle ezelim.
Harika.
Çok böyle ezelim, içine katalım kuru incir falan, çok lezzetli olur.
Evet.
Evet, bu şekilde yapıyorum.
Şimdi bunun içinde ne var? Tekrar edelim Hasan Usta.
Tepsiye dizeceğim. Tekrar edeyim mi? Hindistan cevizi var, toz fındık var, toz ceviz var. Kuru inciri de biraz katsak iyi olur.
Bir yumurta sarısı var.
Yumurtanın beyazını kattım.
Beyazını mı kattınız?
Harç yapmak için ya, başka bir şey için değil.
Ha, tamam.
Tabii sert olunca biraz zor oluyor.
Tabii.
Ve biraz da tarçın vardı. O kadar.
Tarçın, oh.
Şimdi hamurlarımı hazırladım.
Evet.
Tepsiye alacağım ve dileceğim. Fırına atacağım 180 derecede 25 dakika, takriben 30 dakika sonra şerbetleyeceğim.
Tamam.
Ama ikisi de sıcak.
Sıcak.
Biri sıcak biri soğuk olmaz.
Tabii.
Hani ev hanımları öyle yapıyor ama biri sıcak biri soğuk hamur oluyor.
Şerbet de sıcak olacak, çekecek. Tabii. Tabii.
Mutlaka ikisi de sıcak olması lazım.
Yani börek sıcakken sıcak şerbeti içine çekecek.
Evet, içine çekecek.
Harika.
Çok hızlanmıyoruz ya.
Güzel püf noktaları.
Şey kaldıralım mı yoksa tepsiye dizip de mi şey yapalım? He? Tepsiye dizelim mi?
Siz diğerine geçerken arkadaş harika bir şekilde.
Geçerken Turgay Usta sen bir şey yapsana. Bunları tepsiye al.
Ha.
Biraz böyle tepsim baksanız ya ufak kalacak. Ben azıcık şöyle uzatıyorum çaktırmadan.
Olsun.
Siz de evet aynen böyle şöyle.
Görsellik de önemli. Hasan Usta harikasınız. Tebrikler.
Evet, tepsiye alacağım. Dileceğim istediğiniz büyüklükte. Sonra fırına atacağım. Turgay Ustam buyur. Şöyle alalım. Tezgahı boşaltalım. Yalnız bu tezgah komple. Hiç gördünüz mü daha önce?
Görmedim. Şimdi göreceğim.
Aa bak, oklavasız. Tabii ellerimiz temiz.
Evet.
Yağlı bir hamur.
Tabii ki.
Çıkarmam lazım.
Elbette hocam, buyurun.
Eldivenle zor olur. Şimdi burayı komple boşaltalım. Sanki maç yapacağız vallahi. Komple her tarafı kaldırdım. <laughs> Full. Şuraları. Tezgahı silelim.
Evet. Burası dakikalardır hazırlanıyor sevgili izleyiciler.
Vallahi sabah erken.
Hasan Usta'nın böreği için.
Sabah namazında buradaydık yani.
Oh.
Erkenden geldik. <laughs> Yani yoksa.
Teşekkürler.
Evet. Şimdi yağlayacağım tezgahımızı. Yağlı tezgahı da zor silersiniz söyleyeyim. Sonradan neyle silersiniz bilmiyorum.
Evet. Ne çıkarır?
Komple. Ne çıkarır? Yağlı. Ya şöyle aslında güzel bir yağını alıp sabunlu süngerleri kızlara öğrenmiş oluyorsunuz. <laughs> Değil mi? <laughs> Yanmasın, eliniz yanmasın ama.
Tatlısına bakın. Yanmaz tuttum.
Of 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 of.
Buyurun efendim.
Şöyle koysak.
İşte samsa tatlısı, Allah.
Şimdi şerbetini vereceğiz.
Hadi bakalım.
Verelim mi hemen?
Şerbetimiz sıcak olsun.
He? Sıcak olsun. Verelim hemen. Ne dersiniz?
Evet, buyurun.
Şey bu büyük hamuru açacaktık hani. Açıyoruz.
Efendim kol böreğimiz de hazır.
İşte bir bayram sofrasına yakışır.
Vay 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 vay.
Harika şerbet geliyor.
Açık. Ver bakalım. Vay. Sıcak mı?
Sonra siz büyük hamuru açarken veda edeceğim seyircilerimize.
Tamam. Peki.
Çok güzel, harika bir gün geçirdiniz bana, geçirttiniz gerçekten. Çok teşekkürler.
Evet. Yalnız bu hakikaten çok hoş olur. Hafif 1 kilogram ya da şey diyeyim 5 su bardağı su olacak. Turgay şöyle ver. 6 su bardağı şerbet olacak.
Tamam.
5 su bardağı su, 6 su bardağı şeker olacak.
Evet.
Şeker, şerbet kaynadıktan sonra biraz limon atalım. Limon atalım.
Evet.
Şerbetlenmesin, şekerlenmesin diye biraz limon atalım.
Şerbete.
Da evet, limon olsun.
Elbette. Evet. Harikasınız Hasan Usta. Hasan Acar'a tebrik ediyoruz.
Aa, teşekkür ederiz.
Usta size de teşekkür ediyoruz geldiğiniz için.
Turgay Ustam.
Başarılarınızın Turgay Hoca
Evet, sağ olun.
devamını dileyelim. Ne diyelim başka?
Yani bir daha geliriz inşallah. Daha değişik şeyler yaparız bakalım.
İnşallah daha büyüklerine.